Alo, alo, tümün dikkatine. Buraya saldırmaya çalışan sarı adamlar var. Lütfen ilgilenin. Anlaşıldı. Çocuklar, siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Ben düşünüyorum. Ben düşünüyorum. Ben düşünüyorum. Sarı adamlar bizi yok etmek istiyormuş. Ya Allah. Sanırım buradalar. Neredeler? Bilmiyorum ki. Hı? Bulduk sizi. <laughs> Evet, sonunda bulduk. <laughs> Şimdi işiniz bitti. <laughs> İşiniz bitti. Allah Allah! Ne oluyor? İyi kurtardın bizi. Evet. Sanırım atlamamız lazım onları yenmek için. Buldum. Paraşütümüz var. Onu kullanalım. Tamam. Pekala. Hadi hazırlanın. Pekala. Şimdi bundan atlayacağız. Paraşüt nerede? Burada. <laughs> Ah, pekala. Hadi bakalım. Bu paraşüt çantaları takın. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi beni... Baba, iyi misiniz? Ye ye ye. Burası çok güzel. Ye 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 ye. Ya dalga geçiyorum ya. Atla sen de. Bombalama. Ha? Uçaktan atlıyorlar. İlgilen hemen. Tamamdır. Allah. Oo, gene çakılacağız. Oo.
Ah. Ay, sıkıştım.
Herkes iyi mi? İyiyiz.
Necati nerede?
Sıkıştım. Tamam. İyi kurtardım kendimi ama. Öyle olur. İnmişler. <laughs> Bakalım onların uçakları nerede? Olamaz. Helikopterimiz çakıldı. Eyvallah. Sonumuz geldi.
Tabii ki de sonunuz geldi. <laughs>
Evet, geliyoruz. <laughs> İşiniz bitti.
Eyvah, kapana kısıldık.
Eyvah. Allah. Mahvolduk. <laughs> Şimdi sonumuz geldi.
Arkadaşlar, sanırım kanala abone olmayı unutmayın. İkinci bölüm de yarın. Şu anda iyi bir sonla bitti. Ama şimdi sonumuz geldi. Hemen videoyu beğenin.